Kapattın mı? Al bakalım. Sürpriz. <laughs> Var.
İçinde araba yok mu?
Aç bakalım ne varmış. Hadi Erva sen de oyna. Oyna kızım hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun şu an?
Araba var.
Araba mı var? Vay, o neymiş ya?
Araba. Araba yiyorum.
Arabayı Erva'ya ver. Erva oynayabilirsin.
Ama
Al hadi git. Aa, abim versin hadi.
ben yaparım gele. Ama onun için anne.
Evet sen yapınca yakıdır oynasın değil mi annem?
Ama ama ağlıyor. Ağlıyor.
Evet ağlıyor. Hadi kur bakalım. Yağmur abla sen de yardım et.
He. He, buldum. Böyle yapınca geri gidiyor. Sonra gidiyor, hızlı gidiyor arkadaşlar.
Ya ateşten hızlı mı gidiyor?
Hı hı. Ben yapacağım. Ben
Hadi kurun bakalım.
Ay dur yanlış yapıyorum.
Baba.
Aç aç burada.
Da. Da. Araba. Araba.
Efe.
Alalım.
Aferin benim oğluma kızıma ya.
Ben ona e, sen onu oynayalım.
A- arabayı ver kardeşine oynasın anneciğim o.
Efe kardeş. Elinde zaten.
Elinde mi?
Elinde zaten.
Düdüt yap hadi. Düdüt.
Düdü düdü. Hayır, hayır, go mu, go mu?
Bir şey olmaz Efe, orayı daha yapmayacağız.
Hayır.
Nasıl yapıyorsunuz?
Hayır.
Hayır kağıda bakarak değil Yağmur. Kendiniz yapın bakalım nasıl yapacaksınız. Kağıda bakarak çok yaptı.
Ama ben yapacağım.
Dur onu kanefe taksın. Onu kanefe taksın.
Tamam tak onu.
Onu o tarafa değil anneciğim, şu tarafa tak.
Aba, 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 aba.
Ah.
Aba.
Gözü dibini yediğim. Ver ver. Bir dakika bunu.
Yağmur onu kanefe taksın teyzem.
Tamam. Tak tak. Böyle it.
Tak anneciğim. Hangisi nereye istiyorsa oraya taksın, sonra biz düzeltelim.
Zaten doğru yere takıyor şimdi. Ama takabilirse.
Akıllıdır benim oğlum. <laughs> Takar takar.
Evet, taktım.
Aferin, bravo sana.
Tek taktım.
Oo, düşsün olsun.
Evet, bir şey olmaz.
Aa,
Erva'ya bak ya.
Evet abi buraya.
anladın mı?
Evet, evet.
Ne oldu kızım? Oo, ezme.
Kutuyu iteceğim.
Bunu ben bir öyle yapacağım.
Hadi sen de yardım et anneciğim.
Bak buraya öyle yapacağım. Böyle böyle. Ama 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 bu bu
Hı, tamam.
Ama
Aa bak bu, bu şekilde daha güzel oldu. Biz e, bu oyunla daha çok e, önceden oynamıştık.
buna da. Ama ama ama.
Çok oynadık.
Ama bu şekilde daha güzel, daha kolay oldu sanki.
Şimdi ben açayım.
İki, iki tane yapıyorum.
Ateşi de tak anneciğim.
Ama ama yüklü.
Efe nereye takıyorum?
Ne anne?
Bak bu yüklü karşı.
Evet, yırttı kardeş yırttı değil mi?
Ağzına sok ağzına. <laughs>
Ben yıktım ben ben.
Sen mi yırttın? Ay benim oğlum ya.
Ben ıslattım.
Hiç yalan söyleyemez. Hadi tak bakalım kanepe.
Onu ben oynayayım.
Hii, Erva tekerlekleri sökmüş.
İğrenç.
Onu ben yapacağım.
Söktün mü Erva?
Efe daha tekerlek çıktı.
Erva?
Dur.
Kızım sen tekerlekleri mi söktün?
Ha tamam.
Ha takın arka teker, arka tekere takın onu.
Ben yapacağım. Yapacak oğlum.
Tamam, ilk önce kanefe yapsın. Bir kanefe bir yağmur, bir kanefe bir yağmur, tamam mı?
Ne? Ne istiyorsun? <laughs> Hayır.
Neyse.
Bak buradan bastırsan bize bak.
Bitti mi? Ha, sen de bununla oyna anneciğim, sen de bununla oyna.
Eyvah.
Hadi kanefe yap bakalım, görelim.
Bana bakın. Şimdi olmuyor.
Yapamadı ki. Erva cız.
O yapınca
Ha, tamam, ittir şimdi.
Dur ben Erva'ya bir oyuncak getireyim.
olmadı.
Olmadı. Bir, bir daha ben deneyeyim mi? Ben deneyeyim, ver bakalım.
Onu ama
Deneyelim bakalım. Hop. Aa, ben de yapamadım. Ha, burası çıkmış kanefe, o yüzden. Bak böyle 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 böyle. Geri geri. Sonra böyle ittiriyoruz. Kanefe olmadı.
Dur ben yapayım. Ben onun başa oraya gidince
Hı.
öyle tekerleği çık.
Hadi ittir bakalım. <laughs>
Ha, tekerleği çıktı.
Tekerleği mi çıktı?
Onu öyle takalım diye ama çıktı.
<gasps> Aa. Kızım sen de tamir mi yapıyorsun yavrum?
Doğru. Hem onu öyle koyalım.
Tamir yapıyorsun. Sen dondurma mı yedin biraz önce? Üstün hep dondurma olmuş.
Oho. Tekerleği.
Hadi ben yapayım bir kere.
Hemen yapıyorum ben. Görüşürüz.
Ne dedin anneciğim, anlamadım.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz.
Hadi yap bakalım.
Öyle o yapınca çarpacak.
Oraya mı çarpacak? Tamam hadi yap bakalım.
Bu yapınca.
Hayır, geri geri yapacaksın önce. Geri geri çek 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 çek.
Öyle hadi gel.
Öyle.
<laughs> Öyle değil. Dur dur ben bir kere yapayım dur.
Ben de öyle yapıyorum.
Dur onu takalım.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi görürsünüz diye. Tamam dur ver. Ver oradan bana. Ver.
Emel böyle.
Tamam. Geri geri geleceksin, ittireceksin. Geri geri gel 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 gel. İttir şimdi. Hızlı. Olmadı. Dur bir daha ben deneyeyim dur. Heh. Yardım edeyim mi anneciğim ben sana? Aa, yarıda kaldı. <laughs> Dur dur dur. Ver bak ver. Ver. Bak. Bak şimdi kanepe. Böyle çekiyoruz. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz.
Dur.
Ve bırakıyoruz. Oley! Oldu.
O çekme.
Oldu. Bravo.
Şimdi görüşürüz.
Getir onu buraya koy. Anneciğim sen ne yaptın? Söktün mü onu? Sökülmüş mü anneciğim? Erva üstüne bastı o yüzden.
Üç, dört.
Hadi getir kutuyu oraya. Erva basma kızım.
Başka.
Koy anneciğim sen oraya, ben bir daha yapayım hadi.
Onu ben yapayım şimdi.
Tamam. Hadi gel bu taraftan yap ama. O kutuya çarpacak ya. Kutudan geçmesin. Hadi ver arabayı oğlum. Ağzına sokma. Ağzına sokulmaz. Pis.
Ben pişmiş.
Ver bakalım ben bir kere yapayım hadi.
Duman yapalım, öyle yapayım.
Ama kutuya çarpması için bu taraftan yapman lazım.
Of. Şimdi görüşürüz.
<laughs> Neyi göreceğiz?
Böyle.
Tamir mi yapıyorsun?
Ne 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 yapacağım?
Erva da oyunu sökmeye çalışıyor. Evet, aldık biz Erva'dan sonunda. Yolumuzu parçaladı çünkü. Evet, şimdi böyle yapıyoruz. Ve aa, bir saniye. Evet, Erva yine geldi. Yine bozdu. Biz yine düzelttik. Evet, çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz.
Bu da bir biri geliyor.
Ve aa, yine olmadı.
Burada. Çarpacağım.
Evet, açtık. Kanefi geliyor, yakala.
Yakalayacağım.
<laughs> Ay kaç defa denedik ya. Kaç defa yapamadık, bir türlü beceremedik biz Kanefiyle bunu. <laughs> Ben yapamadım.
O da.
Şimdi Kanefi yapacak bakalım.
Şimdi yaparım.
Hadi yap bakalım.
Böyle yapalım. Takaklı çıkardım diye çocuklar çıkardılar.
Ha sen çıkartmadın, çocuklar mı çıkarttı tekerlekleri?
Hı hı, bunlar sakladı.
Arkadaşların oynarken mi çıkarttılar?
Hı hı, içine sakladılar.
Hii, sakladılar mı bir de?
Bir de böcekler yediler.
Hii, böcekler miydi bir de? Tamam hadi yap bakalım nasıl yapacaksın, göster.
Göstereceğim şimdi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Geri geri çek şimdi. Çek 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 çek.
Gel gel gel.
Geri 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 biraz daha biraz daha. İttir şimdi. Yola doğru ittir.
Ay gitmiyor.
<laughs> Çünkü tekerlekleri çıkarttığınız için gitmiyor olabilir mi Kanefi?
Olabilir değil mi?
Getir bakalım bir daha. <laughs> Kanefe ile beceremedik oyun yapmayı.
Evet. Doğrudur.
Yağmurla tekrar başladık. Bakalım yapabilecek miyiz bu sefer? Hadi bakalım.
Artık mantığı öğrendim ama.
Deneme bin beş yüz kırk üç. <laughs>
Hayır. Bir milyona çıkmış olabilir.
Hadi bakalım. <laughs> bin beş yüz kırk dört. Ver bakalım ben yapayım.
Boşa gidiyor. Tamam. Ben tutayım mı?
Hı hı. Şuradan.
Bekle. Teyzem bunu... Ay, kameraman bunu yapıyor yani. Ama tam yapamıyor bazen.
Bu sefer yapacağım.
Hadi bakalım. Hadi. Finish.
Wow, tamamdır. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Finale gitti. Bay bay. Arkadaşlar link atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yasak. <laughs> Bay bay.